Cebeci istasyonunda bir akşamüstü incecikten bir yağmur yağıyordu yollara Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi Sıcak bir kara sevda Yüreğimizin başında bağdaş kurup durmuştu Acımsı, buruk Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sahuşları gibi Sırılsıklam Bir yalnızlık duyuyorduk Ağlıyorduk Ağlıyorduk Cebeci istasyonunda bir tren Nefes nefese soluyordu Gerilmiş bir keman teli gibiydik Ankara kalesinde Bir eski çalar saat bilmem kaça varıyordu. Bir yağmur yağıyor, inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce. Armanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi. Tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordun. Yüreğimin atışında deli gönlümce Sırıl sıklam param parça Ferme perişan türküler söylüyordum Ağlıyordum ağlıyordum Şimdi şimdi seni düşünüyorum Hebeci yollarında rüzgarlar esiyor Seri param parça düşmüş gönül ufkuna İki yıldız gibi gözlerim Ey ciğerime Saplanan hançer Gel Ey yüreğime oturmuş kurşun Göçmen kuşlar gibi Çok uzaklardan Gel artık Ne olursun